Zengine köpeklik eder yellehçiler. Ve toplumun bu hale gelmesinin sebebi yabancılar yalakadırlar. Şanlı Urfa'da bizler yellehçi deriz yellehçi. Toplumun bu hale gelmesinin sebebi bu yellehçilerin yüzünden. Urfalıların bu mana dolu kelimesi kibarca yağcı diye söylense anlamını yitirir. Bunlara yellehçi diyeceksiniz. Taraftar olduğu parti yanlış karar alsa da yellehçi için bir şey denkmez. Arkasından onu alkışla şakşakçılık yapar. Oğunu kızını işe koymak için birilerinin önünde iki büklüm olur yellehçi kendi fikri yoktur. Ağamın dediği olur. Benim paşamın dediği olur. Reisimin dediği olur kendi fikri yoktur. Yelehçilerin yüzünden toplum bu hale geldi aziz kardeşlerim. Ve yellehçiliğin hastalığının çaresi yoktur. Hiçbir zaman yellehçiliğin hastalığının çaresi yoktur değerli kardeşlerim. Ve bu yellehçiliğin okulu da yoktur. Ama diplomalı mezunu öyle çoktur ki aziz Müslümanlar. İşte toplumumuz bu yellehçilerin yüzünden, bu yalakaların, yağcıların yüzünden bugün bu hale geliştir değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri Yellehçi ve yalakaların şerrinden muhafaza buyursun inşallah.